Sayın Cumhurbaşkanımız vermiş olduğu sözlerin arkasındadır. Daha önceden nasıl ki vermiş olduğu sözleri yerine getirdiyse şimdi yine yerine getirecektir. Örnek öğretmenlerin meslek kanundan tutun, üç bin altı yüz ek göstergeden tutun vesaire vesaire hepsini ifa etti. Şimdi sadece bir zaman meselesi var. Şunu söyleyeyim, e, hükümetin gündeminde kadınlara erken emeklilik var, kadınlara yıpranma hakkı var, kadınlara prim desteği var. Yine bir milyona yakın esnafımızın prim eşitleme meselesi mutlaka yerine getirecek.
Evet, çok önemli.
Yine üç bin altı yüz ek göstergeyi de ilk defa seninle söylüyorum. üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili çok karamsarlığa kapılan yarım milyona yakın memur ve memur emeklisi var. Karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Bunun da ifa edileceği bilgisini almış bulunmaktayım. Ama ne zaman olur diye bana sorarsan iki bin yirmi altı Ocak ayında olmayacağını söyleyebilirim. Sadece bir zaman meselesi var. Çünkü hükümetin görüşü şudur, e, AK Parti'nin görüşü şudur. Uzun yıllar biz bu enflasyonla mücadelede bulunduk. Dolayısıyla çok kritik bir aşamadayız. Yine depremi geçirdik. Ekonominin durumu malum. En azından bu enflasyonla mücadele rayına girer girmez biz bu vaatleri tek tek ifa edeceğiz yönünde bir bilgi e, arz edeyim değerli izleyicilerimize.
Teşekkür ederim. Çok önemli bir bilgi oldu.
Bir de son, son olarak mağdurlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Meclis açıldı ve dolayısıyla emeklilikte kademe bekleyenler yine bütün partilerin göz bebeği niteliğinde emeklilikte kademe bekleyenlerle ilgili özellikle muhalefetten çok sayıda kanun teklifi geliyor ve meclis açılır açılmaz hemen emeklilikte kademe ile ilgili e, bir kanun teklifi verildi. Ben zamanımız sınırlı olduğu için uzun uzun bunu konuşmak istemiyorum. Şunu söyleyeyim. Emeklilikte kademe bekleyenler başta olmak üzere asker, polislerimiz ve kamu görevlilerinin e, borçlanma sıkıntıları başta olmak üzere, staj ve çıraklık mağdurları olmak üzere kesinlikle bir karamsarlığa gerek yok. Taşeronda kadro bekleyenler, belediye işçilerin gerçek kadro, bunlar haklarını şu anda çok güzel bir şekilde arıyorlar yasal sınırlar içerisinde ve dolayısıyla iki bin yirmi yediye doğru birçok problemin çözüleceğini öngörüyorum.
Peki. Takip ediyoruz.
İnşallah şu enflasyon belasından kurtuluruz. Enflasyon belasından kurtulduğumuz anda hükümetin tek gündemi zaten emekliler, çalışanlar olacak. Bu konuda hiçbir şüphemiz yok.
Teşekkür ediyorum.